El sanatlarındaki becerisi hayata tutunmasında etkili oldu. Depremin ardından Edirne'ye yerleşen Lütfiye Karakuş dikiş nakış dersleri vermeye başladı. Yaralarını işine bağlanarak sardı.
Edirne'ye geldik, eşyalı bir ev tuttuk. Sıfırdan geldik, hiçbir şeyimiz yoktu. Alamadık da zaten biz eşyalarımızı falan, hiçbir şeyimizi alamadık.
İki çocuk annesi Lütfiye Karakuş 6 Şubat'ı Hatay'da yaşadı. Yıkılan evine ait her detay hala aklında.
Orada bir evim vardı, evimi çok özlüyorum. Evimin balkonunu çok özlüyorum. Kış bahçem vardı orada. Çiçeklerim vardı. Yeni almıştım, daha doymamıştım. Yeni yeni bir şeyler daha almak istiyordum. Daha bir hafta önce koltuk almıştım. Ona bile oturamadım.
Karakuş her şeye rağmen çalışmaktan ve üretmekten vazgeçmedi. Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü bünyesinde usta öğretici oldu.
O kadar mutluyum ki öğrencilerimle çok çabuk kaynaştık. Çok mutluyuz bir şekilde. Yani görevimi devam ettirdiğim için çok mutluyum. Şükrediyorum.
Karakuş kursiyerlerin hem sevgisini hem de desteğini kazandı.
Çok mutlu olduk onun gelmesiyle. Zaten dikiş dikmeyi seviyorum. Ondan öğreneceğim çok şey olduğu için çok mutlu oldum.
İlk geldiğinde çok çok kötüydü. Onun etkisi altında kalmış, kolay değil bir deprem yaşıyor. Çok zor bir şey ama biz onu unutturacağız. Her şeyi, her şeyle yardımcıyız biz hocamıza. Çok seviyoruz onu.
Deprem konutlarında hak sahibi olan Karakuş yakın zamanda Hatay'a dönmeyi planlıyor.
Şu tepe noktasında.